1-1 tamam. Evet arkadaşlar, başkentten hepinize hayırlı günler. Bugün başkentteyiz. Başkent Altın Park'tayız. Fuar alandayız. Erzurum tanıtım günleri başladı ya. Bugün açılış olacak bir 10 dakika sonra. Biz de burada Erzurum'un el emeği su böreği. Evet abim, kolay gelsin, bereketli olsun. Başkente taşıdınız Erzurum'u. Bu konuda başkentler geldiği zaman su böreğini tadacaklar. O konuda bize yardım edin.
Evet. Biz Erzurum'dan geliyoruz.
Evet.
Su böreği ve mantının ana vatanından geliyoruz.
Evet. Evet.
Coğrafi işaretli ürünlerimiz.
Ha, süper abi.
Pişenleri görüyorsunuz. Erzurum su böreği birçok özelliği var. El yapımıdır, organiktir.
Organik, evet.
Evet.
Peyniri.
Erzurumlu ablalarımız, annelerimiz yapıyor.
Onlar yapıyor, evet.
Erzurum'dan geldik. Mantımız ve böreğimiz.
Bu da dondurmuş böreği abi.
Evet, mantı donduruldu.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Böreğimiz pişiyor şu an.
Evet. Bu da pişme alanı.
Evet. Daha sonra dilimlemeye alıyoruz.
Evet abi.
El açması Erzurum böreği.
Cuma, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günü buradasınız.
Pazar akşamına kadar buradayız.
Buradan başkentler gelsin, tatsın Erzurum böreğini.
Evet. Tatsınlar, tadamayanlar da Anadolu su böreğine internetten sipariş versinler, her ile gönderelim.
Evet. O adresi de ver abim. İnternet adresini. İnternet adresini alalım.
anadolusuboreği.com.
Com. Süper abi. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hepinize Altın Park'tan hayırlı günler. Bugün Erzurum tanıtım günlerindeyiz. Kars Ovası yöresel ürünler. Evet abicim, kolay gelsin, iyi çalışmalar. İsmin tanıtı, kendini tanıt.
Sağ olasın. Özkan Polatel, Polatel Peynircilik.
Evet.
Kars'tan, Erzurum'dan yöresel ürünleri getirmişiz burada.
Evet.
Erzurumlu, Karslı ve Türkiye'nin genelinde olan bütün hemşerilerimize ürünlerimizi tadına bakmalarını.
Evet. Şuradan bak, başta ne var abi şu başta?
Bak, eriştemiz var bizde.
Eriştemiz ha.
Böyle eveliğimiz var.
Evelek.
Kansere, bütün hastalığa kayısımız var, kağızman, pekmezimiz var, köy peynirimiz var, tulum peynirlerimiz var.
Evet. Köy peyniri var. Tulum peyniri var.
Tulum çeçilimiz tulum çeçilidir.
Evet.
Bal, karakovan balı var.
Ardahan'ın.
Ardahan'ın karakovan, Kars'ın karakovan balı var.
Evet.
Tereyağımız var, Kars'ın tereyağı.
Evet.
Dağda, yaylanın 67 çeşit ottan Oluşmuş tereyağı. Böyle erimiş yağlarımız var. Taze kaşarlarımız var. Eski kaşar kremlerimiz var.
Evet.
Yani kahvaltıda olan bütün şeyleri getirmişiz.
Evet,
Bütün hemşerilerimize afiyet şeker olsun.
başkentleri davet diyoruz değil mi buraya abi? Tamam.
Bütün başkent ekibi, bütün başkentte yaşayan hemşerilerimizin hepsini buraya davet ediyoruz inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Tereyağı, erimiş yağımız çok güzel. Buyurun.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Başkentte Altın Park'tayız. Altın Park'tan Denizli'nin kaymaklı leblebisi. Evet abi.
Bu Denizli'den ilk defa üretiliyor.
Evet.
Ankara'da kesinlikle bulamazsınız. Bu Denizli'nin leblebisidir. Kaymaklı leblebi, böğürtlenli leblebi.
Kaymaklı. Böğürtlenli leblebisi. Evet.
Evet, bu narlı leblebi, bu traliçeli, bu traliçeli, bu görmüş olduğunuz traliçe, bu görmüş olduğunuzda çilektir efendim.
Nal leblebisi. Evet. Kraliçe.
Bunlar birebir meyvenin özüdür. Bu da patlayan, ağza patlayan, bu da ağza patlayan leblebi.
Evet. O da farklı değil mi?
Kesinlikle evet efendim. Bunları Ankara'da bütün kuru yemişçileri gezseniz hiçbir yerde bulamazsınız.
Bulamazsın. Kaymaklı.
Evet. Bu kaymağın özüyle yapılan bir maddedir.
Geç. Evet abi.
Bu içinde kesinlikle karışım olarak hiçbir şey yoktur. Direkt birebir meyvenin özüyle yapılmış olan bir maddedir. Direkt görmüş olduğunuz bu böğürtlenli kaymağın bu şekilde olup gelip meyvenin içinde böyle sallanarak bu özünü almasıdır. Birebir meyvenin özü. Bu da narlı aynı şekilde bu şekilde kaymakla gelir, bu şekilde meyvenin özüyle karışım yapılır. Bu traliçe aynı şekilde yapılır. Çünkü bunu hiçbir şey katkı maddesi, boya, şey, glikoz hiçbir şey aramayın. Birebir doğal.
Teşekkür ederim. İsmin ne abi?
Benim ismim Sezgin Karaağaç.
Seçkin abi. Seçkin abi başkentleri davet diyoruz değil mi? Gelsinler alsınlar değil mi? Akşam çayına birebir.
Buyurun bekleriz. En güzel hanımların kahve, bunu hanımlar kahve yanında içeceği en büyük şey maddedir. Kahve ikramında bulunacakları en güzel ikramdır yani kahvenin yanında.
Evet. Evet abi.
Bakın böyle bir şey ikram edeyim hanımefendiye. Onu da bakın. Bu da patlayan şekerdir. Kahvenin yanında birebirdir. Bunlar ne?